Türk Savunma Sanayi bünyesinde Altay tankı için geliştirilen tank motoru Batu'nun ilk ateşleme sonrasındaki görüntüsü ortaya çıktı. BMC Power, askeri kara araçlarının motor ihtiyacı için bir dizi proje yürütüyor. Şirket tarafından geliştirilen 380 beygir Vuran ve 600 beygir Azra motorları için zırhlı araçlara entegrasyon çalışmaları sürüyor. Fırtına obüsü için 1000 beygir Utku motoru ve son olarak Altay tankı için 1500 beygir Batu motorunun ilk ateşlemeleri başarıyla yapıldı. Motorların kalifikasyonu, performans testleri ve araçlara entegrasyonu için zorlu bir dizi test yürütülecek. Tank motoru Batu ile motor geliştirilmesi çalışmalarında önemli bir eşik atlandı. Tank, muhtelif zırhlı araç ve makineler için BMC Power tarafından geliştirilen 1500 beygir gücündeki ilk motor Batu yakın zamanda ateşlendi. Savunma Sanayi Başkanlığı motorun çalışmasına ilişkin ilk görüntüleri paylaştı. Türk mühendisleri tarafından geliştirilen özgün tasarıma sahip motor, üstün performansıyla Altay tankına güç verecek. Altay Tankı Güç Grubu Geliştirilmesi Projesi Sözleşmesi Haziran 2018'de imzalandı. Motor projeleri için kurulan BMC Power, Altay Ana Muharebe Tankı Güç Grubu'nun yurt içi mevcut imkan ve kabiliyetlerin azami derecede kullanılarak tasarımı, geliştirilmesi, prototip üretimi, test ve kalifikasyonu ile Altay Tankı'na entegrasyonu ile görevlendirildi. Proje kapsamında 1500 beygir gücünde dizel motor, çapraz tahrikli transmisyon, soğutma paketi ve ilgili alt sistemlerden oluşan güç grubu geliştirilecek. Yerli olarak geliştirilecek güç grubunun test ve kalifikasyon faaliyetleri proje kapsamında kurulacak test merkezinde yürütülecek. Bu proje kapsamında geliştirilecek ve oluşturulacak fikri ve sınai mülkiyet hakları Savunma Sanayi Başkanlığı'nda olacak.